Evet, yeni bir çayır çimen videosu. Efendim?
Sıkıştım ben.
Nereye sıkıştın?
Çamura. Ayağım ama ayakkabı çıkmıyor.
<gasps> Ay, ayakkabıları bırakacaksın orada o zaman.
Mira gelip dondurmayı alayım bari. Dondurmayı kurtarmamız lazım.
Dondurmayı kurtar. Koş Umut.
<laughs> Ben çamura girmem.
Dondurmayı kurtar.
Ben girmem oraya.
Vallahi görüşürüz Mira.
Ayakkabılarım.
Sular çekilince geliriz.
Ben hiç gelemem. Nasıl girdiysen çık.
Yine sıkıştım galiba.
Bir de bir şey diyeceğim.
Dondurmayı atsana bu tarafa.
Uzağa gidiyorsun. Yakına geçsen şu tarafa. Ay Mira, vallahi bacakların ayrılacak.
Pam.
Oturacaksın çamura. Yavaş. Ver dondurmayı.
Dondurmayı ver kıskançlık.
Ver ver, çamura girecek. Ver, çamura girecek dondurma. Kurtar dondurmayı Umut. Al dondurmayı. Ben gidiyorum, görüşürüz. Ben de şuraya gideyim ya. Şuraya gireyim.
Ay ay.
Çıktın mı?
Ayakkabılarıma bak.
Ey.